Selam herkese.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha beraberiz. Teknoloji Teknoloji Merkezi M Fatih Demir'desiniz.
Sensiz zaten.
Hangisi Daha İyi serisinin seksen üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere daha önce Samsung Galaxy S yirmi dört ve iPhone on altıyı karşılaştırdık. Bugünkü karşılaştıracağımız modeller iPhone on altı Pro Max ve Honor Magic altı Pro. Burhan'la birlikte karşılaştıracağız. Size onun hakkında biraz bilgi vermek isterim. Kendisi YouTube sektörüne yeni girdi. Ancak o da hızla yükselmeye başladı. İleride zaten Burhan'ın performansı falan göreceksiniz. He, şimdi o önceki bölümde kim kazandı? Samsung Galaxy S yirmi dört kazandı on altı sekiz skor tablosuyla. Peki Burhan'ı nereden tanıyoruz? Kanala nasıl dahil oldu? Sizlere anlatayım arkadaşlar. Daha öncesinde Burhan'la birlikte iPhone on beş, on beş Pro, on beş Pro Max, Samsung Galaxy Tab S dokuz Ultra, Galaxy S yirmi dört Ultra, Galaxy S yirmi üç, <clears throat> Galaxy Z Fold altı, Z Flip altı, S yirmi üç Fan Edition ve Galaxy Fit üç inceledik Burhan'la birlikte. Bugün de Hangisi Daha İyi serisinin seksen üçüncü bölümünde önemli bir konuğum. Hadi başlayalım.